Herkese merhaba. Bugün Santorini'yi gezeceğiz. 2 gün gibi kısa bir sürede Santorini'nin en güzel yerlerini görmek isteyenler için mini bir tur rehberi hazırladım. Hadi başlayalım, Santorini'yi beraber keşfedelim. Şimdi Santorini adeta bir kartpostal gibi harika bir Yunan adası. Santorini'de inanılmaz güzel manzaralar var. Beyaz evler, mavi çatılar, o fotoğraflarda, sosyal medyada gördüğünüz meşhur gün batımları, bunların hepsi Santorini'de var. Konaklamak için Fira civarı çok merkezi ve ulaşım anlamında da kolay. Oia ise gün batımı için ideal ama burada otel fiyatları biraz daha yüksek olabilir. Havalimanından Fira veya İya'ya ulaşım için otel servislerini veya taksileri kullanabilirsiniz. Evet, Santorini'yi keşfetmeye başladık. İlk durağımız Fira. Şimdi burada dar sokaklarda yürümek, kafelerde oturup manzaraya bakmak inanılmaz güzel bir deneyim. Hayatınız boyunca bence unutamazsınız. Fakat burası biraz kalabalık olabilir. Malum turistlerin çok ilgi gösterdiği bir yer. O yüzden buralara sabah erken saatlerde gelirseniz daha çok keyif alacağınızı düşünüyorum. Eğer konaklamanızı buraya yakın seçerseniz yürüyerek her yere ulaşabilirsiniz. Öğleden sonra için İya'ya geçiyoruz. Yine burası da mavi çatılı evleri ve dar sokaklarıyla ünlü. Buraya gelmişken gün batımını mutlaka izleyin. Yani gün batımını izlemeden dönmeyin. Adanın en güzel manzaraları burada diyebilirim. Konaklama için Oia bölgesi biraz daha lüks ama romantik bir tatil planlıyorsanız, bir balayıysa ya da nişanlınızla, eşinizle, sevgilinizle geliyorsanız İya'nın harika bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Evet, şimdi ilk günü tamamladık. Sırada ikinci gün var. Burada plajlar ve volkan turu yapacağız. İkinci gün plaja gidebilirsiniz. Kamari ve Perissa plajları çok farklı çünkü burada kumların rengi biraz siyah. Güneşlenmek ve denize girmek için son derece idealler. Oteller elbette mevcut. Böylece sabah kahvaltısından sonra direkt plaja geçebilirsiniz. Plajdan sonra biraz macera arıyorum derseniz volkan turu ile tekneye binip adanın aktif volkanını keşfedebiliyorsunuz. Sıcak su kaynaklarında yüzmek çok eğlenceli ve farklı bir deneyim olacak. Tekne turları da genellikle Fira'dan kalkıyor. Merkezi konaklama yapanlar da burada bir avantajı var diyebilirim.
Ve tatilimizi noktalarken gün batımı Santorini'nin olmazsa olmazı. Fira veya Oia civarından da gün batımını izleyebiliyorsunuz. Sabah erken saatlerde plajlar daha sakin oluyor. Öğleden önce yürüyüşler yapabilirsiniz. Konaklama yeri olarak merkezi bölgeler ulaşım açısından çok daha pratik oluyor. Evet, işte 2 günlük Santorini mini rehberimiz bu kadar. Umarım izlerken benimle beraber gezmiş gibi hissetmişsinizdir. Daha fazla mini tatil rehberi için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki durağın neresi olduğunu söylemiyorum, sürpriz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.